Çalışanım gelsin de ona bir kızayım. Evi de burada zaten. Evine git. Ne yapıyorsun sen? Niye işe geç kaldın?
Yok patronum, gidiyorum gidiyorum. Kızma.
İşe niye geç kaldın?
Gidiyorum gidiyorum, kızma.
Sen şimdi görürsün, bekle. Birazdan geleceğim evine.
Şu patronu bir döveyim. Şunları da alayım da.
O zaten bana hiçbir şey yapamaz. Ben onun patronuyum. Ondan daha güçlüyüm. Üç kere de antrenman yaptım. Şimdi gelsin o.
Hı, şu evime bir.
Hiçbir şey yapamazsın. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor lan bu? Oh, hayır.
Gel buraya.